Anneciğim, şimdi seninle bir oyun oynama zamanı.
Ha. Ne, çabuk söyle.
Merak ediyor musun?
Evet.
Efe, hani kumbara için para biriktiriyordun ya. Bu oyun karşılığında her bildiğim bir soru için sana bir T L verebilirim. Ne dersin? Şimdi ne yapacaksın? Aa Efe, <laughs> yere attı kendini. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Şimdi kendime geldi.
İlk işin içeri koşup beni beklemek.
Tamam.
Koş bakalım. Koş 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 koş. Ben de işimi halledeyim. Öncelikle bir tepsi lazım bize. Tepsiyi aldık. Tepsimiz dursun. İçine irmik koyalım. İrmiği dökelim bakalım içine. Bakalım kapladı mı? Kapladı sayılır. Bakalım şöyle yapalım. Bakalım oluyor mu? Ee, şekil belli oluyor mu? Şekil niye belli olmadı? Şöyle yapsa. Evet oluyor, tamam, yapabilir. Tamam, bu hazır. Bunu içeri götürüyoruz. Ne yapıyorsun burada? İçeri geç bakalım, geliyorum.
Bu tarafa geçiyorum, tamam.
Gel bakalım. Aa, Emir de burada. Gel bakalım Efe.
Geldim.
Şimdi bu senin.
Ne?
Tamam mı? Onun başında duruyorsun. Hemen geliyorum. Kartlarımı alacağım. Sihirli kartları alıp geliyorum. Aferin, asker duruşu. Bakayım. Bakayım asker gibi duruyor musun? Evet. Aa, düştü. Asker düşemez. Asker her zaman hazır oldu duracak. Rahat. Rahat. Asker kalk ayağa. Rahat. Hazır ol. Hazır ol. <laughs> Askere. <laughs> Askerin ayağı sakatlandı. Dur hadi ben kartları alıp geliyorum. Bekle. Aa, kartlar nerede? Burada.
Kartlar orada içtikleri yere kalmadı.
Ama şimdi ne getireceğim? Kumbaranı ve paraları getireceğim. Bekle bakalım. Kartlara da sahip çık. Bakmak yok, tamam mı? Anlaştık mı?
Baktım bir tane uğur böceği var şurada.
Bakmak yok başka. Ben gidiyorum, geleceğim şimdi. Bakayım gizliden bakıyor mu? Efe, kartlara bakmak yok dedim, seni yakalarım. Hayır Efe, kartlara kartlara bakarsın.
Ne burada? Eee çekildi.
Aa, kart, kartlara bakarsan oyun oynamam.
Tamam.
Bakmak yok. Dursun burada. Bak, bakmak yok, anlaştık.
Tamam.
Bekle bakalım. Gidip paraları da alalım. Kumbarasını. Kumbaramızı da aldık. Geldim.
Kumbarayı da aldım. Bir şey değil annem, biberonu. Hadi başlayalım bakalım. Otur karşıma. Kumbarayı koydum. Paraları da koyacağım, bekle. Paraları da getirdim. Tamam mı? Koyuyorum. Kartlarım nerede? Hah, kartlarım burada.
Burada.
Ver bakalım.
Bak, bak baktım bir tane direkt kare var.
Şimdi. Bir dakika. Teker teker alacağız. Bu kelebek şeklini yapacaksın.
Tamam.
Başla bakalım. Başla bakalım şekili.
Buraya mı koyacağım?
Hayır, koymadan. Ben elimde tutacağım. Ver bana onu. Sen de bunun aynısını yapacaksın şimdi oraya. Yap bakalım. Hayır anneciğim, ne yapıyorsun?
Öyle değil.
<laughs> Hayır öyle değil. Bak böyle. Bak şimdi bu kelebek şekli değil mi? Bak.
Ha tamam anladım. Anladım tamam.
Bakalım. Şöyle şöyle bak, kelebek şeklini yaptım.
Anladım.
Anladığına emin misin?
Anladım anladım.
Kelebeği iptal ediyoruz. Bir paran gitti. Kelebek arkaya.
Ama yani yüz.
Sırada gülen yüz var. Yap bakalım. Benzeyecek mi? Küçük yaparsan olmaz. Ve bir daha düzeltmek yok. Bunu da kaybettin. Bunu da kenara koyuyoruz. Düzelt kumunu. Bunu da kaybettin. Gene para alamadın. Bunu kenara. Sıradakinde balonları yapacaksın.
Bakın.
Hadi bakalım. Bakıyoruz. Efe yine kaybettin. Üç tane balonu sığdıramayacaksın ki oraya.
Sığdıracağım.
Üzgünüm Efe. Gene kaybettin. Bir tane sığdı ama burada üç balon var.
Yo, güzel bir tane nasıl sığdıracağım?
Nasıl sığdıracaksın? Yap bakalım. Hani? İki. Acaba kabul etsem mi? Sanki benzedi. Tamam hadi bunu alalım. Bir tane para veriyorum sana.
Ama tabii.
Bu kart senin. Bir tane de para vereceğim. Bu para senin, kumbarana at bakalım. At bakalım.
<laughs> Şiddet, şiddetli bir aklıma geliyordu.
<laughs> İkinciye geçelim mi? Geçelim mi ikinciye? Hadi bakalım. Yeni kartımıza geçtim.
Araba.
Araba. Başla bakalım.
Çok zor.
Aynısını istiyorum. Yapamazsan parayı kazanamazsın.
Abi.
Efe ne yapıyorsun merak ediyorum. Yapabileceğine emin misin?
Evet.
Eminsin.
Evet.
Devam edelim bakalım, izleyelim. Bakalım yapabiliyor mu?
Abi alt taraf neresi?
Efe, Efe biraz komik bir şeye benziyor ama. Hızlı olman lazım. Beş. Dört.
Tamamdır.
Efe bu ne?
Araba.
Bunun buna benzeyen yeni yanı mı var Efe? Kaybettin, ver bakalım.
Duyuyorum. Yeah.
Onu da kaybettim, ver kartı. Bunu da kaybettin sen. Bu gidişle para mara kazanamayacaksın Efe. Yeni karta geçiyoruz. Bu kolay. Bak bakalım.
Aa, hiç kolay değilmiş.
Yap bakalım.
Efe sen bunu da mı başaramayacaksın acaba?
<laughs>
Yap bakalım. Efe bu ona benzemiyor anneciğim.
Benziyor.
Efe bu sefer de yapamadım. Bunu da kaybettin Efe.
Yaptım.
Paralar gelmiyor, oyuncak alamayacaksın. Bu da burada.
Ama kolaydır anne ya.
Ama Efe sen kendin yapamıyorsun. Yeni karta geçiyoruz. Bakalım. Bak bu kolay. Güneş. Yap bakalım. Evet. Evet, güzel gidiyor. Benziyor değil mi arkadaşlar? Ben benzettim. Sanki bu sefer yapabilir. Ama şurası benzemedi.
Bence benzedi.
Bence şöyle yapsan, şöyle yapsan daha güzel olacak.
Oldu.
Eh, hadi buna vereyim para bari. Hadi bu kartı kazan bari, al bakalım.
Oldu.
Bir tane de para.
Belli. <laughs>
Atamadın. Ben alıyorum. Ben alıyorum parayı. Atamadın. Tamam tamam, şaka yaptım. Hadi al.
Bu ne de?
Yeni karta geçtik. Kare.
Çok kolay.
Yap bakalım. Efe bu ne? Bu pardon, dikdörtgen de bu.
Kare.
Sen kare yaptın ama.
Kare dedin ama ya.
Tamam evet, hadi neyse, şekilde kare dedim ama kare değildi ama neyse kazandın, hadi bu sefer de para vereyim.
E böyle tutsaydık ya, niye böyle tutuyorsun?
<laughs> Evet o benim suçum oldu biraz. Al bakalım paranı.
Abi daha yıldız çıkarttım.
Yeni Evet yeni kağıdımız papatya, başla bakalım.
Papatya çıktı şansıma. Bunu düzeltelim.
Düzelt düzelt. Başla bakalım papatyaya. Efe güzel gidiyorsun.
Tamamdır.
Eh fena değil.
Şurası kötü oldu.
Bir tane de ben yapayım mı? Bak şimdi.
Tamamdır.
Bak şimdi ben bir tane papatya yapıyorum. Tamam mı?
Ben yapacağım. Daha e, sen bizi batırdı.
Bak bakalım benzedi mi benzemedi mi? Bence benimki daha çok benzedi.
Dur sen. Tamam.
O yüzden sana puan vermiyorum.
Tamam oyun bitti.
Bunu kaybettin Efe.
Hayır.
Kaybettin Efe.
Yaptım.
Neyse tamam hadi yaptım. Senin, seninki para vereyim, hadi al bakalım.
Yupi.
Ama bundan sonra daha iyisini yapamazsan para vermeyeceğim, haberin olsun.
Tamam verme.
Vermem.
Bileceğim.
Yenideyiz. Dört. Dört rakamını yap bakalım. Papatyayı düzelt önce.
Diye
Tamam. Dördü başla.
yapıyorum. Bitti bile.
Efe o dört ters olmadı mı? Emin misin? Bak bakalım.
Dur şurayı şey düzelteyim.
Baştan yap. Efe olmadı. Efe ne biçim dört oldu? Hayır anneciğim öyle dört olmaz. Hayır hala olmadı. Bak bunun aynısını yapacağım. Bak böyle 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 dört olur Efe.
Ama ben Yavrum.
Yapmayı bilmiyorum değil. Sen şekilleri yapmayı biliyorsan bunu da yapmak zorundasın.
Bitti.
Yapamadın.
Bu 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 bu.
Gene kaybettin.
Kaybetmedim ya.
Kaybettin Efe. Bunu da yapamadın. Bu da kenara. Bakalım bunu yapabilecek mi?
Ha, bu kolaymış.
Hadi bakalım görelim o zaman. Elips. Vay, elipsi yaptın. Hemen veriyorum paranı. Buyurunuz efendim.
Yapamadım. Kolay ya.
Yeni şekle geçiyoruz.
Bu çok kolay.
Kalp. Yapın bakalım efendim. Evet, düzeltelim. Evet, kalp şeklindeyiz. Kolaymış. Bakalım nasıl yapacak Efe. Vay! Süpersin Efe. Al bakalım paranı.
Şimdi orta.
Hayır, iki tane atmak yok. Seni numaracı iki tane attın kumbaraya. Bir daha mızıkçılık yapmak yok. Yeni şekildeyiz. İki.
Abi bu çok kolay.
Göreceğiz bakalım. Hadi bakalım. Vay, benzedi.
Benzemedi, oldu.
Helal olsun. Yeni bir para daha. Başka para almak yok sakın. Paralarımı alma.
<laughs> Alıyorum.
Sakın bir daha alma. Hayır.
<laughs>
Yeni karta geçiyoruz. Yeni kağıt biraz zorlayıcı.
Abi bu çok kolay diyecektim.
Din ama diyemedin. Evet bakalım yenisini yapabilecek mi? Evin pencerelerini yapıyor Efe. Evet. Evet. Çatısı. Hadi kendinden de bir tane baca yap. Sana iki puan vereyim. Vay! Aferin Efe ya o zaman. Bir dakika. Aa, bütün paralarımı aldın. Aa, bütün paralarımı aldın ya.
Tamam veriyorum.
Ah!
Tamam tamam. Alamadım. <laughs> Alamadım.
Alamadın değil mi? Son para. Son paraya son kart. Kartları dizeceğim, kendin seçeceksin. Bir kartım. İki kartım. Üç kartım. Aa, yıldız göründü neyse. Dört. Beş.
Hepsini gördüm.
Altı. Seç bakalım bir tane.
Çok kolay.
Kızgın suratımı seçtin.
Ya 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 ya. Onu seçtim.
Neyi seçtin? Üçgeni seçtin. Hayır, bunu seçtin. Bunu seçtin.
Anne bu bu.
Ama bunu seçtin.
Bunu seçtim.
Ama bunu seçtin.
Tamam, hakkımı değiştiriyorum, onu seçtim.
Hmm, tamam peki hadi. Onu seçtin. Yap bakalım. Çok kolay oldu ama param gitti ya. Param gitti.
Şurada bir tane daha var sanki, yok mu?
Hayır yok. Bütün paralarımı aldın. Kumbaranda oldu mu bakayım? Bayağı da dolmuş ha.
Uhu.
Eğlenceli bir gün oldu ama bütün paralarımı bitirdin.
Canıma değsin.
<laughs> Anneciğim çok ayıp ama. <laughs> Güle güle harca o zaman Efe Bey.
La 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 la.
<laughs> Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Öpüyoruz kocaman. Bay bay. Efe'nin de dişlerini gördünüz mü bu arada? <laughs>
<laughs> Bunu seçecektim. Şimdi göreceksin diyecektim.
Ay Efe beni gıdıklamaya geliyor.